on nüfuslu, on beş nüfuslu bir aile, bir sülale diyelim. Oğluyla, kızıyla, torunuyla, dayısıyla, amcasıyla, halasıyla, teyzesiyle bir sülale. Bu sülalenin içinde hiç olmazsa bir kişi eğer Kur'an-ı Kerim'i okuyamıyorsa, eğer Kur'an-ı Kerim'in bütün hurufatını bizzat yüzünden veya ezbere okuyamıyorsa, bu sülalenin, bu zürriyetin, bu ailenin içinde hiç olmazsa bir kişi Kur'an'ı okumak imkanına malik değilse, bu ailenin Kur'an'la, İslam'la hiçbir alakası olmadığını anlamak lazım. Ne yapıp yapmalı? Her aile kendi bünyesinde bir veya birkaç insanı Kur'an'ı okuyacak hale getirmeli. Kur'an'ı okuyacak şekle sokmalı ve Kur'an'a karşı o ailede bir kapı açmalı. Eğer böyle değilse, düşünün ki koskoca bir aile, koskoca bir sülale, içlerinde Kur'an'ı okumasını bilen yok. İçlerinde Kur'an'la temasa gelen yok. E böyle bir ailenin varlığı, böyle bir ailenin hakikati İslam ile irtibat kurmamış olmanın büyük bir felaketi değil midir? Onun için her zaman söylediğimiz gibi mümin kardeşlerim, İslami mücadeleyi evimizde başlatmamız lazım. Biz ötelere ve ta uzaklara gitmiyoruz. Bir Müslüman İslam mücadelesini, İslam'ın kavgasını ve savaşını evvela evinde verecek diyoruz. Kendi evinde başlatacaksın. Eğer senin evinde çocuklarından, ailenden ve akrabandan bir kişi namaz kılmıyorsa senin evinde Ebu Cehil'den bir zihniyet devam ediyor demektir. Senin evinde Allah'a isyan eden bir kişinin bulunması seni rahatsız etmelidir. Seni uykusuz etmelidir. Seni üzmelidir. Seni o evde perişan etmelidir. Ve o namaz kılmayan insana karşı evinde muharebe etmelisin. Mücadele etmelisin. Onun namaz kılmasını temin etmelisin. Ve evde İslami mücadeleyi sürdürmelisin. Vazgeçmemelisin ve ümidini, iradeni bozmamalısın.
Neme lazım diyemeyeceksin. Neme lazım diyemezsin. Neme lazım demek ben sorumlu değilim demektir. Ben sorumlu değilim. Benden sorulmayacak demektir. Halbuki İslami itikat bakımından bu sözün hiçbir geçerliliği yoktur. Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatü vesselam küllüküm ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyyetihi diye Sahih-i Buhari'de böyle dehşetle haber verdiği bu mühim noktada nasıl neme lazım diyebilir insan? Ne buyuruyor Resulullah? Siz hepiniz bir sürünün başındaki çoban gibisiniz. Bir çoban idaresi altındaki koyunlardan nasıl sorumlu ise, bir kurdun gelip o çobanın emri ve hükmü altındaki koyunları yemeye başladığı zaman neme lazım diyemeyeceği gibi, derhal sahip çıkabileceği gibi, siz de nesillerinizden, hanımlarınızdan ve çocuklarınızdan vallahi sorumlusunuz. Neme lazım diyemezsiniz. Bana ne diyemezsiniz. Neme lazım sözüyle bana ne sözü, ben mesul değilim, Allah'ı tanımıyorum demektir. Allah'ın bu hükmünü kabul etmiyorum demektir. Allah ise bizi mesul tutuyor. Allah ise bizi sorumlu tutuyor. Evde hanımınızın namaz kılmamasından vallahi onun erkeğini sorumlu tutacağım diyor. Evde çocukların namaz kılmamasından o evin erkeğini mesul tutacağım diyor. E sen bana ne diyorsun? Neme lazım diyorsun? Ne yapayım diyorsun? Benim sözüm geçmiyor diyorsun. Sözüm geçmiyor diyorsun ama sözün geçtiği zamanlar hiç alaka göstermedin ama. O küçücük yavru senin sözünü dinlerken, gelip kucağına otururken, bağrına basarken, şefkatle, merhametle onu severken, senin elindeyken, senin emrindeyken, senin evindeyken ona bir gün olsun namazın nasıl kılınacağını anlatmadın ama. Büyüdü, gelişti, serpildi, ondan sonra namaz kıl dediğin zaman seni dinlemedi tabii, seni kabul etmedi tabii, seni kabul edeceği devreyi geçirdin çünkü. Sorumlu değil misin şimdi? Kim nefsini kurtarabilir? Onun için namazı, Allah'ın huzurunu, Allah'ın kitabını yalan kabul etmek, geçersiz kabul etmek, lüzumsuz kabul etmek, Ebu Cehil'in sıfatlarından başka bir şey değildir. Eraeytellezî yükezzibu biddin ayetinin tamamen şumulüne girer bunlarda.
Namazı kabul etmeyen insanın Ebu Cehil'den farkı olamayacağı meydandadır. Kur'an'ı kabul etmeyenin yine aynı sıfatla muttasıf olduğunu kabul etmemek mümkün değil. İşte aziz kardeşlerim, eğer insafla düşünürsek, insaf, mahallede tanıdığımız veya tanımadığımız bir kimse evimizin penceresine küçük bir taş atsa ve penceremizin camını, çerçevesini kırsa, hiç kimse neme lazım demiyor. Ulan diyor, benim bu evime sataşan, benim bu camımı, çerçevemi kıran kimin nesidir? Hemen sokağa fırlıyor, o camı kıran çocuğu veya adamı yakalayıp kaldırıp yere çarpıyor. Neme lazım diyen yok. Ama Allah'ın dinine küfreden, Allah'ın kitabına küfreden, İslam dinini yalan sayan bir sürü insan peydahlandığı zaman onlara karşı neme lazım, Allah belasını versin diyor. Ve kendi evinin penceresine karşı açtığı savaşı o Allah düşmanına karşı açmıyor. Nefsine geldiği zaman sahip çıkıyor, dinine geldiği zaman neme lazım diyor. İnsafla düşündüğümüz zaman bizim halimizin İslam'la alakası olmadığını göreceğiz. Bizim halimizin İslam'la bir alakası yok. Bizim müdafaamız nefsimizin müdafaıdır. Bizim müdafaamız ve mücadelemiz dünya mücadelesidir. Ahiretle mücadele, ahiret davasını ve İslam davasını hedef alan bir mücadelemiz yoktur bizim bugün. Durmadan dünyamızla uğraşıyoruz. Servet temin ediyoruz. Apartman daireleri inşa ediyoruz. İnşaatlar yapıyoruz. Senetlerle meşgulüz. Tapularla, tapu dairelerinde, mahkemelerde, bankalarda ve bir takım pazarlarda uğraşıyoruz. Nedir bunların gayesi? Dünyalık temin etmektir. Dünyaları dolduran dünyalığın olsa mezarın kapısına kadar götürebilirsin. Mezardan içeriye tek bir tapu götüremezsin. Mezardan içeriye tek bir senet götüremezsin. Mezardan içeriye tek parça bir elbise götüremezsin. Öyleyse senin veya benim bütün mücadelem mezarın eşiğine kadar sürecek olan batıl bir dava için, boşuna bir gaye için, ebedi hayatımız için mücadele etmiyoruz. Ahiret hayatımız için mücadele etmiyoruz. Allah'ın dini için kavga etmiyoruz.
Kendi keyfimiz için kavga ediyoruz. Kendi davamız için sataşıyoruz ona buna. Kendi davamız için mahkemeye gidiyoruz. Ben namaz kılan müminlerin yüzde doksan dokuzunun Allah için ve Allah davası için mahkemeye gittiğine şahit olmadım şimdiye kadar. Ya bir arazi davası, ya bir eşya davası, ya bir ticaret davası için benim ne alakam var İslamiyet'le? Ben dünyalık için boğuşuyorum. Sen dünyalık için boğuşuyorsun. Ama Allah'ın dinine gelince Allah dinine sahip çıkar neme lazım diyorsun. İşte bizi yıkan dava buradan başlıyor. Onun için camilerimiz bomboş kaldı. Onun için sokakları zina aldı yürüdü. Onun için devlet daire rüşvet istila etti. Onun için caddeleri, sokakları fuhuş istila etti.